Ellerimi de göstereyim mi?
<laughs> Göster.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Arka...
Bugün sizlerle bahçe tanıtım videosu çekeceğiz.
Zeynep Hanımcığım, peki tecrübeleriniz nelerdir?
Burada ya yaklaşık on beş yıldır bahçeyle uğraşırım.
Hadi canım, on beş gün diyelim.
Çok severim. <laughs> on beş yıl lütfen.
<laughs>
<laughs> Hatta bir on yedi on sekiz yılım vardır belki. Ee, bahçeyi çok severim. Toprakla uğraşmayı <laughs> ellerimi de gösteriyorum. Ee, çok severim. Burada domateslerimiz var mesela. Değil mi? Evet, domates tabii ki de şaka yaptım.
Sen şimdi şöyle <laughs> arkadaşlar şöyle, Zeyno, ben onun halasıyım. <laughs> Üvey olduğumu düşünüyorum ama öz aslında, öz öz öz.
<laughs>
<laughs> Halasıyım ben onun. Şimdi dedim ki Zeyno bahçeyi tanıt dedim. Hiçbir alakası ve bilgisi yok. Size bütün ürünleri tek tek gösterip tanıtacak. Yani aslında olay bu olacak. Ben ne olduğunu diyemem. Sen söyleyeceksin ne olduğunu.
Bu arada hakaret olarak saydım. Ben her şeyi çok iyi biliyorum.
Tabii.
Bunlar arkadaşlar daha yetmediği için yeşiller. Yetince kıpkırmızı olacaklar ve çok da sulu bir meyvedir. Bakın çiçeği var, kopardım. Olabilir. Böyle bir sürü.
Ama Zeyno çok güzel oldu.
Bakın kocaman. Bu büyüyünce bu kadar olacak. En az yani şöyle bir boyut olacak. Küçücük şu an. Ee, şurada çiçek var gördüğünüz gibi. Sarı renkte.
Çiçeğin adı?
Çiçeğimizin adı sarı gelincik.
Şunlar Zeyno gel, çok tatlı bunlar.
Bunlar çok güzeller. Yani e, heh, bu biber arkadaşlar. Babaannem getirdi bunları. Ee, babaannemde de çok fazla derecede biber var ve çok severiz. Acı sevmem ama biber çok severim. Şekli falan çok tatlı.
Bu ne ağacı olabilir?
Bu ağaç ağacımızda arkadaşlar ee, kayısı.
<laughs>
Daha küçük.
Küçük kayısı.
Daha küçük. Büyüyünce çok güzel kayısıları olacak. Tadından yenmeyecek.
<laughs> Şunlar Zeyno.
Ee, öyle. Bunlar dolmalık biber arkadaşlar. Sabah da kopardık bir tanesini, yedik. O kadar güzeldi ki anlatamam. Yani gerçekten ağzımda hala tadı var.
<laughs> Yalnız bu arada da ürünlerime bakın arkadaşlar.
Evet.
Nasıl güzel oldular maşallah.
Evet maşallah. Hepsini ben ilgilendim. on beş gündür yaklaşık tarlayı sürüyorum.
Bu <laughs> şunları tekrar görsünler arkadaşlar.
Ee, <laughs> görsünler. Yani bu az emek değil.
Hatıra kalsın.
Hepsini tek tek bu ben bu bahçeye geldiğimde hiçbir şey yoktu.
<laughs> Tabii tabii. on beş, hepsi on beş günde mi büyüdü?
Hiçbir ürün. Mesela sukulentlerin falan hep şeyini ben değiştirdim. Evet, gördüğünüz gibi portakal ağacımız.
Limona benziyor olabilir mi?
Bu daha küçük olduğu için limona benziyor tabii. Büyüyünce e, küçük portakal aslında bu. Kumkat tarzı bir şey sanırsam. Çok severim ben.
Por limon olacak o zaman.
Porlim aynı.
<laughs> Bak.
Evet, burada da arkadaşlar sukulentlerimiz var. Böyle sukulentler çok narin çiçeklerdir. Kaktüse de benziyor hafiften. Benzemiyorlar ama işte onların türünden. Böyle burada leyleğimiz var.
<clears throat> Bu şekilde.
Gel şunlara gidelim bakalım. Çok güzeller.
Evet, hemen gördüğünüz gibi patlıcanımız dün yedik. Çiğ çiğ, öyle hiç pişirmeden. Birazcık ilkel şartlardayız. Çünkü evimizde ateş yok arkadaşlar. Daha sıfır olduğu aldığı için halam bilmemiş. Hiçbir şeyimiz yok.
Pişirmeyi bilmiyor.
İnternetimiz de yok. O yüzden ben de kendimi bahçeye adadım. Böyle bu da daha yetmemiş bir patlıcan. Çıkacak inşallah. Ben çıkartacağım.
Şunlar nedir bebeğim?
Bunlar nane. Şöyle elinize sürerseniz eğer elinizde nane kokar.
<laughs>
Çok güzel. Ben çok severim.
Mis.
Böyle koparıp yiyebilirsiniz. Bu da, buraya da yem koyuyoruz. Şurada normalde tavuğumuz vardı. Nerede tavuğumuz? Ha, şurada.
Tavuk diğer tarafta bebeğim.
Çok ilgilendiğim için birazcık unutmuşum. Buraya yem koyuyoruz. Tavuğumuz yiyor. Biblo tavuğumuz.
Gel gel, burası burası gel.
Evet. Burası salatalıklar. Ee, bu salatalığımız tam yetmiş. Çok güzel olur tadı.
<laughs> Hayır hayır Zeyno, hayır.
<laughs>
Ona müdahale etmek zorunda kalacağım. Tohumluk onlar.
Hayır, tohumluk değil.
Ha, sen yiyeceksin o zaman onu.
<laughs> um, evet, salatalığı da çok severiz bu arada.
Burada da salatalıklar var.
O yüzden bir sürü salatalık böyle. Bunlar tam yettiği için sararıyor hafiften. Yoksa başka bir şey yok. Başka salatalığımız var mı?
Şurada var bak Zeyno. Arada var.
Neyse, çok da önemli. Ha, şurada bakın. Evet, burada bir tane salatalık var. Şurada da çiçeği var. Sarı çiçek oluyor bunlar.
Şunları tanıt. Aa evet, bunlar nedir Zeyno?
Bunlar enginar. Ee, ama çok kibirli bir meyve olduğunu ya da sebze olduğunu düşünüyorum. Çünkü küçücük yiyebiliyoruz. Bu kadar olduğunda bile küçücük yiyebiliyoruz. O yüzden biraz kibirliler. Ben enginar da sevmem. Yemedim ama sevmiyorum. <laughs>
Sev, yemediğin için sevmiyorsun. Şu güzelliğe bak.
Evet, çok güzel. Bunun alt yapraklarını kesmemiz lazım bu arada sarardıkça. Onu da söyleyeyim. O kadar.
Onu ne ara duydum benden?
<laughs> Estağfurullah, sen benden duymuşsundur.
<laughs> Gel. Gel. Zeyno oraya basmadan buradan gel bakalım. Burada.
Evet, çünkü burada bitkimiz var.
Ne sence?
Ee, bunlar yonca.
Yok bebeğim, niye yonca büyüteyim durup dururken?
<laughs> Çünkü dört yapraklı çıkması için halam çok uğraşıyor ama sülale boyu çok şanslı insanlar olduğumuz için pek çıkacağı
<laughs> Bunlar karpuz, kara karpuz bebeğim. Orijinal atalık tohum.
sizi kandırıyor.
<laughs> Evet deyip geçiyoruz.
Evet, öyle, evet deyip geçiyoruz. Aynen, bence de öyledir kesinlikle.
Burayı düzeltiyoruz daha. Şuraya geçelim. Dur şu, şu karpuzumu göster Zeyno. Gel.
Hani.
Asıl önemli konu var burada. Bak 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 Zeyno.
<gasps> Oğlum bu ne?
Kocaman olmuş değil mi?
Ben yetiştirdim.
<laughs> Ne diyeyim? Şöyle bir aralasana Zeyno, ben aralayamadım.
Bu arada çok güzel. Bu oldu bu arada, küt küt.
<laughs>
Lük lük ediyor. Olmuş. Bunun içi kıpkırmızıdır.
Şöyle bir aralasana. Hayır şu an çok kelektir o. Çok güzel oldu. Ve bu arada bir sürü karpuz var.
Buna dokunulmaz bu arada. Geçen dokunmuştum ben. Halam saçımı tuttu.
<laughs> O hayır o ama sen hayır Elçin teyzenin karpuzuna dokununca olay çıktı.
Şimdi videoda diye şey çıkarmıyor ama az önce saçımı tuttu. Evet. Burada da kabaklarımızı görüyoruz.
<laughs>
Bunlar arkadaşlar çerezlik kabak.
İçinde kabak çekirdeği var. <laughs> Kurutup yiyebiliyoruz. Kavu- ben kavurmadan severim tabii. Çok severim. Bunlar da böyle. Bir tane yorumda abla şey demişti, tırnağınızı batırın falan ama kıyamadık. Biz batırmıyoruz.
<laughs> Aslında doğru söylemiş.
<laughs>
Kabuğun çok sertleşmesi gerekiyormuş. Biz erken hasat yapıp video çektik.
Evet.
Tamamen faydasız videolar <laughs> çektik.
Ya <laughs> Bakın burada da soğukluğumuz var. Bunu özel olarak yetiştirdim. Ee, semizotu da diyebiliriz.
Üstüne basmışız ama.
Olabilir. Onlar çok dayanıklı olduğu için bunlar kendi yenilerler.
Semizotu burada her yerde ve <laughs> şu an sığınamadık.
<laughs>
Zeynep'le sığamadık.
Evet.
Buraları temizliyoruz. Şurayı, buranın, bu bahçenin adını Zeynep biliyor musun? Bu bölmenin adını.
Zeytinlik. Çünkü zeytin ağacımız var.
<laughs>
<laughs> Görüyor musunuz?
Zeytinlik değil. Burası bahtsız bahçe koyduk buraya.
Bahtsız bah.
Aa Zeynep, ben onu görmemiştim.
Ben gördüm işte.
<laughs>
Yetiştirdim. Hiç ya bahçeye girmediği için, ırgat gibi çalıştırdığı için beni, daha doğrusu tatil diye gelmiştim.
İnan İnanamıyorum.
Ben deniz var sanıyordum. Denizi falan daha görmüşlüğüm yok.
<laughs> Tatlım Nazilli'de deniz ben de var diye geldim <laughs> ama yoktu.
Ee, <laughs> yok yani.
Şurada karpuzlarımız var bak teyzesi.
Evet.
Bunlar nedir?
Şu, bunlar fıstık. Fıstıkları ben özel olarak Maraş'tan getirdim. Halam da dikmiş.
Gel, o, onu, onu gerçek söylüyor. <laughs> Bir tek bu.
Gerçekten öyle bu arada.
<laughs> Bu gerçekti.
<laughs> Bu arada her şey gerçek.
Bu fas
Ben gerçekten bildiğim şey oldu.
bu fasulyeler neden böyle böyle sararıyor sararıyor sence? Duruyor.
Ee, bu fasulye.
Halan niye toplamıyor sence?
Çünkü tohumluk.
Aferin kız sana.
<laughs> Yani bir şeyler biliyorum. Bunlar topu, tohumluk. Bunlar da renginin mor olmasının sebebi arkadaşlar güneşten dolayı.
Hayır bebeğim, cinsi.
<laughs> Ha, cin, doğru ya.
<laughs> Cinsi.
Cinsi demek daha kolay abi. Ha.
Şu bunlar normal fasulye.
Mesela şu birazcık hormonlu olmuş sanırsam.
Burada yok bebeğim, hormon yok.
<laughs>
Güneşten, aşırı güneşten çok etkilendiler. Bir dakika.
Öyle bir güneş var ki.
Efendim anneciğim?
Aa, geleceğiz babaanneciğim, geleceğiz.
Ama geleceğiz birazdan. İşimiz var. <laughs> Kadını.
Evet.
Anneciğim bekle, geliyoruz.
Evet, gördüğünüz üzere burada da
Kadıncağız toprak taşıyor. Domates.
domates, evet domates bunlar da. Birazcık şekli bozuk olduğu için anlayamadım ama e, biliyorum, şaka yaptım.
Şişe domates.
Şişe domates isimleri de.
Şu ne ağacı sence?
Heh.
Anneciğim geliyorduk ya.
Arkadaşlar işte bu kayısı. Çünkü neden? Çünkü burası şey kırmızı, burası yeşil.
Aferin kız sana.
Kayısı değil mi bu?
Biraz önceki e, şey koca yemiş ağacıydı.
Koca yemiş abi. Doğru, bakın bu kayısı hem bizim bahçede de kocaman böyle yüz yıllık bir kayısı var.
Yani şunlar ne olabilir sence Zeyno? Burada böyle kendi kendine çıkmış.
Bunun e, şey yarpuz olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Yarpızı da bilir.
<laughs> Patates.
Patates. Evet.
Çekelim mi bir bakalım çıkacak mı?
Hayır, hayır bebeğim. <laughs> Hayır bebeğim. Hayır bebeğim, hayır. Tabii anneciğim, gerçek şu an YouTube atacağız bunu.
Aa, evet bu şey sanırsam.
Sanırsam ne?
Domates.
Bebeğim.
<laughs>
Şunu bir çeker misin?
Tecrübelerinden nasıl biliyorsun bunun domates olduğunu?
Zeyno şunu, şunu bir çeker misin Zeyno, domates mi acaba?
Bunu mu?
Evet çek oradan.
Wow, <laughs> şekle bak.
<laughs> Şekle bak.
Bu çok doğal, organik olduğu için kesinlikle ilaç falan kullanmıyoruz zaten. Ee, o yüzden böyle çıkmış şekli.
Havuç, benim havuçlarım transfer ettiğim için şekli bozuldu.
Gördüğünüz gibi çok çok güzel.
Ama Zeyno kokusu geldi bak.
Bakar mısınız?
Altınları da var kızımın. <laughs> Kızımın altınları da var.
<laughs>
Şu ne çiçeği? Havuç çiçeği bak demek ki.
Bir tanesi altın ama olsun. Evet, bu havuç çiçeği. Bunu çok görürüz aslında sokakta, bahçede ama demek <laughs>
Kuzum hiç görmemişsin. Hayatında ilk defa havuç çiçeği gördün. Anneciğim ne diyor?
Ay, buraya basıyor muyduk? Buraya basmamamız
Bu,
Dur bas oraya.
lazım.
oraya basma. Babaannesi bu ne diyor?
O tecrübelerine dayanarak konuşuyor işte, sen bilmiyorsun onu da.
<laughs>
<laughs>
Yalnız bu ne sence Zeyno?
Bu arkadaşlar nohut. <laughs> Ne oldu?
Nohut da bilir ama çocuk.
<laughs>
<laughs>
Yaş nohut işte.
Ne? Yaşlı. Zeyno bu biraz fazla oldu.
<laughs> Allah nohuta benziyor.
Bu, <laughs> bu turp, e, e, turpun tohumu.
Vallahi nohuta benziyor. <laughs> Ha, turp. Biliyordum. Okey, tamam. Biliyordum da işte biraz sizi denedim.
Beni denedin, değil mi?
Bakın burada biçtiğimiz semizotları var. Gördüğünüz gibi.
Bak bunun ehliyetini aldım, nasıl geliyorum?
<laughs> Yalnız anneciğim geldiğinden beri çalışıyorsun.
Tabii başta bundan başlayacağım. Ehliyet almaya bundan başlayacağım ben.
El arabasıyla. Anneciğim yani ehliyetsiz de kullanabiliyorsun onu. Anneciğim yoruldun ya, yeter biz yaparız şimdi.
Kullanıyorum da işte.
<laughs> Yalan söylüyor.
<laughs>
Yapmasını istiyor aslında. <laughs>
Ya, yalnız gerçekten anneciğim çok çalışıyor. Şöyle bahçeyi göstereyim.
Ben de çok çalıştım. Yani burada her karışında <laughs> her karışında alın terim var.
<laughs> Zeyno bir, bir kanepeden bir kanepeye. Bunlar,
Kesinlikle küsmedim. Deniz var diye geldim ama denizin olmadığını öğrenince de küsmedim.
bunlar ne?
Bunlar reyhan. Ben çok severim.
Aferin sana.
Kurusunu da severim. İçli köftede de çok severim. Reyhan çok güzeldir.
Salatalarda da güzel olur.
Evet, salatalarda da.
Aa bak bu Karadeniz salatalığı. Görüyor musun?
Evet.
Bak ben o günkü baktığımıza göre nasıl büyümüş.
Tadı güzel olmaz pek.
Hayır, biz bunu kavun diye ektik. Elçin teyzem beni kandırdı, kavun diye verdi.
Gel karpuzu çek, gel gel. Çizgileri de belirlen, belirlenmiş.
Bir tane karpuzumuz var, herkes onun başında.
Karpuzumuzu tekrar gösterelim.
Anneciğim.
Alın teri bu. Bu benim alın terim.
Çok tatlı, çok tatlı. Bunu da komşumuz Nedim Bey verdi, bu iki kökü. O yüzden onu da Elçin Hanım verdi, komşum. Fakat kavun diye verdi, salatalık çıktı, olsun. Kandırılmış olmak önemli değil.
Salatalık da çıkabilir yani, bilemiyorum.
Fakat çok güzel bir salatalık cinsi çıktı. Bu Karadeniz salatalığıymış. O yüzden onun tohumunu alacağız. Atalık olduğuna yüzde yüz eminiz.
Resmen kumpasa uğradık arkadaşlar.
<laughs> Şunlar Zeyno.
Bu arada babaannem de kumpas demişken kompostaya kumpas diyor. <laughs>
Anneciğim kompost yerine kumpas mı diyorsun?
Evet, kumpas diyor. <laughs>
<laughs> <laughs> Bu nedir Zeyno bunlar?
Ee, salatalık.
Niye böyle kocaman olmuş?
Cinsi böyle. <laughs>
<laughs> Hayır Zeyno ya.
Yok yok, tohumluk olduğunu tabii ki de biliyorum.
Hayır Zeyno.
Az önce öğrendim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bakın, bunu gübre olarak şöyle bu havucun şeyini de serperseniz yani toprağın verimliliğini çok artırırsınız. Böyle serpeceksiniz. Hani her şeyi komposta yapabilirsiniz.
Of Zeyno ya, senle bahçe turu harika oldu ya.
Evet.
Bebeğim burada ne ekili sence?
Burada
<laughs> Hissediyor şu an.
<laughs> hissettim. Çekirge var şurada da. Burada bence salatalık ekili olabilir ama salatalıklar çıktığına göre mantıken salatalık yoktur diye düşünüyorum. Burada bence ilk harf alayım.
Acur diktim.
<laughs> Acur. Evet, ben acur çok severim bu arada.
Acur diktik bebeğim. Çok geç kaldık arkadaşlar, farkındayım ama bir deneyeceğiz. Tohum çok geç bulduk. Şu ne Zeyno? Şu kırmızı yaprakları bir arala bakalım.
Bu şey. Turp bu. Bak alttan görünüyor çünkü. Turp.
Kırmızı pancar.
Kırmızı pancar tabii ki de. Evet. Aa, evet. Bakın burasıyla sarma yapabilirsiniz ama bu çok kart.
<laughs> Şu bunlar pazı, bunlarla sarma olur da artık mevsimi geçti.
<laughs>
Tohumluk kaldı. Böyle annem yazık yavrum nasıl çalışıyor orada toprak eksik diye ta dışarıdan toprak getiriyor. Arkadaşlar geldiği günden itibaren çalışıyor.
Tavuk ve civcivlerimizi de gösterelim.
Bana çok yardım etti gerçekten. Ben dinlendim, bu süreci tatil olarak değerlendiriyorum.
Tavuk ve civcivlerimiz de var.
<laughs>
<laughs> Çok seviyorum. Hala beni çekme. <laughs>
Küçük bir görüntü aldım. <laughs> Kırparım kırparım ben orayı.
Kırp orayı. <laughs>
<laughs> Böyle dostlar, çok güzel oldu çok şükür. Aşırı yaz sıcakları var Nazilli'de. Kaç derece sence Zeyno?
kırk üç. Baktım az önce çünkü.
kırk, kırk üç ama daha fazla görünüyor.
<laughs>
Birazcık böyle serinliklerde çalışıyoruz. Sonra
Ya altmış derece var en az Nazilli, söyleyelim.
yani daha altmış derecelere çıkacak ama anneciğim de yavrum çalışıyor. Ne yapsın? Bana destek oluyor şimdi. Ben bizden genç inanın.
Bizden genç.
Ben birazcık dinleniyorum. Biraz işlerimi hallediyorum derken böyle günümüzü geçiriyoruz çok şükür.
Toprağız canım.
Anneciğim öyle tabii, sizler daha sağlıklısınız bizden.
Eski toprağız işte biz.
Tabii anneciğim çok çalışkan benim. Anneciğim sen biraz çalışkansın.
Yeter yeter çekti ben.
<laughs> Zeyno'yu çekemiyorum, seni çekemiyorum.
Hala sekiz dakikayı geçti mi?
<laughs> Arkadaşlar bugün harika bir gündü bizim için. Çok e, hiç çalışmadık ama <laughs> çok, çok yattık. Biraz da işlerimizi hallettik, geldik. Size de böyle küçük bir bahçe turu yaptık. Biraz eğlenceli olsun istedik. Zeyno'mun ağzından hatıra kalır Zeyno'm.
Evet.
Büyüyünce sana bunları izleteceğim ama. <laughs> Böyle dostlar, hepinize sevgiler. Sen bir şey söylemek ister misin Zeyno'cum?
Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendimi de seviyorum.
Abone falan olmasınlar mı?
Ee, abone de olun tabii yani aman. <laughs>
İyi, iyi akşamlar dostlar. Hepinize sevgiler.